Adana'nın güzel ilçesi Karaisalı'dan sesleniyoruz efendim. Auto galeri sektöründe faaliyetlerini sürdüren Hasan Bey'e çat kapı konuk olduk. Kendileri de bizlere kapılarını açtı. Misafirperverliklerine, güler yüzlülüklerine çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir gelin bakalım şimdi buradaki bizim hizmet ve faaliyetlerimiz neler, hep birlikte kendisinden dinleyelim. Öncesinde işletme sahibimizi kısaca tanımak istiyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş geldiniz sizler de efendim.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok şükür sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi enerjinize çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Adana deyince zaten akıllara gelecek olay efendim güler yüzlülük, güzel bir karşılama, şahane hissediyoruz kendimizi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Enerjimiz de çok yerinde. Sizinle de birlikte çok güzel bir program yapacağız burada.
Allah izin verirse inşallah hep beraber.
Şimdi Hasan Bey, biz sizlere konuk olduk. Kapılarınızı çaldık. Siz diyorsunuz ki acaba ben ne anlatacağım? Tabii ki çok normal bunları düşünmeniz. Tane tane gidelim istiyorum ben.
Nasıl derseniz, nasıl derseniz.
Öncelik olarak ben sizleri biraz tanıyıp izleyici kitleme sunmak istiyorum.
İsmim Hasan Köylü. 1983 Karahisarlı doğumluyum. İki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Evli iki çocuk babasıyım. Biz işte Karahisar'da doğma büyüme tamamen buradayız. Yaşım 41. Aynı zamanda da Karahisar Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum.
Evet, tam olarak da ona değinecektim ben de.
Evet.
Yani aslında Auto Galeri olarak burada şu anlık 1,5 yıllık hizmet sağlıyoruz.
Evet.
1,5 yıldan beri galeri sektörüne geçiş sağladık ama öncemizde sağlık var.
Evet.
Çok spesifik bir hikaye. Sağlıktan galeriye nasıl oldu?
Yani şu an şöyle söyleyeyim, çalışıyoruz. 4'ten sonra 5'ten sonra buraya geliyoruz. İşimize devam ediyoruz. Elemanımız var. Sağ olsun o bize iyi şekilde burada götürüyor, temsil ediyor. Zaten o da bizi arattırmıyor. Gelenlerimize, gidenlerimize, müşterilerimiz oluyor, misafirlerimiz oluyor. Burada bize düşen neyse, çaydır, yemektir, kahvedir, kesinlikle sınırsız bizde.
Biz onu anladık efendim zaten. Gerçekten sohbet etmekten biz röportaja biraz daha sohbet etsek giremeyecektik.
Evet. Biz şöyle dükkan hikayemizde biz üç arkadaş olarak başlayacaktık. Bayağı bir düşündük ne yapalım diye. Hani Karahisar'da olmayan bir şey olsun dedik. Hani ne yapalım? Yıkama dükkanı Karahisar'da var zaten, bu sektör var. Olmayan bir şey olsun. Olmayan şey dedik ki rentigar olsun. Rentigar da şöyle kiralama olayı olduğu için, ilçemizde küçük olduğu için hani onda da bizim ilçemizdeki mülki amirlerimiz, ilçe kaymakamımız Sayın Mert Kumcu, ilçe emniyet amirimiz Aziz Bey, bölük komutanımız, belediye başkanımız Saadettin Aslan, selamlarımızı iletiyoruz buralardan.
Evet. Selamlarımızı da iletelim buradan kendilerine.
Onlar da büyüklerimiz olarak dediler ki hani kiralama işi biraz sıkıntı olabilir. Hani yarın zor durumda kalabilirsin. Mantıklı geldi. Biz de Allah razı olsun ya sözlerini tuttuk. Yani dinledik daha doğrusu. Bazı büyüklerimiz de var. Onlar da aynı şekilde söyledi. Bu sefer taksiye çevirelim dedik. Onunla ilgili girişimlerde bulunduk. Gezdik. Adana Büyükşehir'e gittik. Ulaştırma Daire Başkanlığı'na. Prosedürleri çok fazla.
Yani Karahisar'ın şartlarında uyuyor ama zor oluyor. Yani çok bizi zorlayacak.
Biraz daha mantıksal ilerlemek istedik bu süreçte anladığım kadarıyla.
Aynen. Ondan sonra dedik ki Karahisar'da şey yapalım, alım satım olayı yapalım dedik.
Evet.
Karahisar'da böyle bir sektör yok. Hem kendi arabamızı satalım, hem müşteri arabalarımızı satalım. Hani bazı insanlar şöyle, kendi arabalarını herkes alabilir, satabilir. Vatandaşlarımızın <clears throat> pazar yerleriyle uğraşmaması için hani biz de en azından buraya bir hizmet, hem vatandaşlarımız için güzel bir hizmet olsun. Hani vatandaşımız Adana'ya otopazarına gitmeden burada kendi araçlarını hem biz vesile oluyoruz gelen müşterilerimize. Hani bizi tercih eden kişilere kendi arabamız oluyor. Hani bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz çok şükür.
Valla şahane aslında anlatmış olduğunuz her şey gerçekten çok değerli bilgiler barındırıyor bünyesinde. Ama Hasan Bey biz çok önemli bir detayı kaçırdık. Adana'nın Karaisalı ilçesinde ilk oto galeri biziz.
Evet. Aynen, kesinlikle.
Yani bunu gururla aslında burada tüm izleyenlerimize, hatta Türkiye ve dünyada bizi izleyenlerimize bahsedebiliriz.
Söylüyoruz. Aynen bunu gurur. Aynen. Kesin yani Karahisarlı, evet dünyada yaşayan Karahisarlarımız, Türkiye'de yani il dışında olan Karahisarlarımızın hepsi hani takip ediyor ve sosyal medyadan bir sürü destek geldi bu konuda. İşte burada bazen en çok sıkıntı yaşadığımız nokta şu oluyor. Atıyorum İzmir'de Karahisarlı hani yardımcı olmak istiyor, arabam var satar ama hani şöyle bir durum oluyor. Şimdi Karahisar'dan ihtiyaç sahibini ben İzmir'e nasıl göndereyim? <laughs> Hani bu zorluklar oluyor. Yani Karahisar'ın merkezinde ve hatta traktör işine de girecektik. O da şöyle, şimdi traktör, kendi traktörümüz olması lazım ya da müşterinin olsa ilçeye bazı köyler uzak. Yani atıyorum 50 kilometre olan köyümüz de var uzaklığı.
Evet.
Şimdi müşteri gelse ta oraya gideceğiz. Adam belki traktörü beğenmeyecek ya da traktör sahibi tarlada çit sürüyorsa işte nasıl bir engameyle karşılaşacağız? Hani hep bunları <laughs> onlardan dolayı yani merkezde olması bizim için daha iyi.
Çok doğru.
Hem müşteri açısından hem bizim açımızdan.
Yani adım adım ilerliyoruz.
Yani müşteri arabası olduğu vakit şu oluyor. En azından eğer aynı gün gelecekse müşteri arıyoruz. Aracınızda müşteri var. Siz de şu saatte burada olabilir misiniz? O bizi rahatlatıyor. Ama işte köylerde olduğu vakit sıkıntı, bir gün sonra erteliyoruz.
Hı hı.
Ama anlık olursa bu iş hani derler demir tavında dövülür.
Aynen öyle. Çok doğru bir tabir.
Yoksa şimdi <laughs> evet, bir gün sonra yani kaldı ve şu oluyor. Yani bunlar da yaşanıyor. Hani adam diyor ki ya biz arabayı aldık. Hani o an bize lazımdı, olmadı. Hani bazen bu boşluklarımız da oluyor. İşte bu da neden kaynaklanıyor? Araçların ilçe dışında olmasından dolayı kaynaklanıyor. Yoksa hani burada herhangi böyle bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Yani bizim için her şey burada çok güzel gidiyor.
Evet. Peki Hasan Bey, şimdi biraz bu oto galeriyi açalım. Şuradan başlayalım. Günümüz piyasasında şu anda araç alım satımlarının biraz daha zorlaştığını söylüyoruz aslında hep birlikte.
Evet.
Şimdi bu bizim alım satımlarımızdaki noktalarımızdan ve gerçekleşen bu süreçten, güvenden Bizlere biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü alım satımlarda aynı emlak sektörleri gibi aslında benzerliğiniz de var.
Evet.
Güven çok önemli bu noktada.
Evet.
Sizler bunlarda nelere dikkat ediyorsunuz? Aynı zamanda sıfır araç mı? İkinci el alım satımlarımız da var mı? İkinci ellerde de satışlarımız var mı? Bu denge burada nasıl kurulabiliyor?
Ya bizim burada genelde kuş tabir ettiğimiz araçlar, yani Karahisar merkezde bunlar ağırlıkta gidiyor. Yani Broadway tarzı, Toros, Şahin, Doğan. Bizim burada ağırlıkta onu tabii üst segment arabalar da hani Avrupa arabaları da gidiyor. Ama hani biz genelde ikinci el çalışıyoruz. Sıfır araba olayı bizde yok. Hani burada biz ne yapıyoruz? Ve bizim köylü otogalerinde şöyle bir özelliği var. Hatta burada bazı tamirci arkadaşlar da olsun, işte döşemeci arkadaşlar olsun, kaportacı takdir ediyorlar. Şöyle takdir ediyorlar. Mesela bana örnek veriyorum, siz araba getirseniz, Hasan arabamın hiçbir kusuru yok, tezgaha koyup satabilirsin. Bende kronik bir hastalık var. O arabayı alırım.
Ekspertiz.
Yani bu söylediğim kuş takım araçlar için söylüyorum.
Ha, kuş takımı araçlar için.
Bu Şahin, Doğan, Buratti. Adana'ya kaportacıma götürürüm. Orada bir ne varsa göz önünde onları yaptırırım. Buraya gelir tamirci. Yarın muayeneye girecek şekilde A'dan Z'ye hepsine bak. Masraftan kaçmıyorum.
Hı hı.
Paradan kaçmıyorum şahsım olarak. Akabinde elektrikçiye götürüyorum aynı şekilde. Hani hep Karahisar'ımızın esnafları kazansın diye ağırlıkta Karahisar'la çalışıyorum.
Evet.
Oradan eğer baktım arabanın döşemesi kötüyse sıfır döşeme taktırıyorum. Detaylı temizlik pastacıyla en güzel şekilde tezgahıma koyuyorum. Eğer bu araç kendi aracımız olduğu zaman şunu rahatla yapabiliyoruz. İşte atıyorum Çağla Hanım, aracımızın kefiliyiz.
Hmm.
İçinize sinmezse yarın sabah tezgahımıza koyun. Paranızı iade ederim.
Şahane.
Ama müşteri aracında şunu diyoruz. İşte Çağla Hanım, müşteri aracı tamircinizle gelin. Kaportacınızla gelin. Çünkü biz burada İran'a, şimdi şöyle müşteri bize yazdırıyor.
Evet.
İşte değişeni, kilometre şu. Hani müşterinin de gözden kaçırdığı bir şey oluyor. Bu sefer burada konuştuklarımız, yazdıklarımızla görselde farklı şeyler çıkıyor.
Evet.
Hani pazarlık bu sefer ya bozuluyor ya farklı şeyler oluyor. Ondan dolayı müşteri diyoruz böyle, eğer müşteri aracında. Tamircinle gel, kaportacınla gel.
Yani bu kadar hassas yaklaşıyoruz olaylara ki ortada hani bir kriz anı yaratılabilirse eğer biz o krizi zaten yaşamadan öncesinde o problemlerimizin hepsini açığa kavuşturmuş bulunuyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani biz kendi araçlarımızı özellikle altını çizerek söylüyorum. Hani ben bütün bakımlarını dediğim gibi yani bana arabam ne kadar sağlamdaysa bende kronik bir hastalık var. A'dan Z'ye paradan kaçmıyorum. Yani çünkü o aracın içerisinde ben de olabilirim. Giderken arızalı bir araba vermekle hata yapmış oluruz. Çünkü hani bu bizim yüz akımız. En azından zaten biz ilanımıza
Evet. Keşke herkes sizin gibi düşünmüş olsa.
yazıyoruz aracımızın kefiliyiz diye.
Yani bunu ben satarken de söylüyorum. İçine sinmezse arabamı yarın sabah getir tezgahıma koy, paranızı verelim.
Çok güzel. Buradaki müşteri portföyümüzde herkes de sizi gerçekten çok iyi tanıyor.
Evet.
Aynı zamanda tüm bu koşullar doğrultusunda da sizler en ince ayrıntısına kadar müşterilerinizin ve araçlarınızın da arkasındasınız.
Kesin, kendi köylü auto galeri aracıdır diye yazar, kefiliyiz yazar. Biz aracımız kefiliyiz.
Aracımızın kefiliyiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şahane. Peki Hasan Bey, buradan başka bir yerde de aynı şube üzerinde devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Yok, şu an tek başıma bu iş sektörde yürüdüğüm için yüküm ağır. Yüküm ağır. Hani burada yine böyle sizler gibi dostlarımız var. Onlar sağ olsun yardımcı oluyor. Bazen il dışına araba almaya gidiyoruz ya da Adana ilçelerine gidiyoruz. Tek kalıyorsun. Çünkü hani Avrupa araba aldığın vakit onu ekspere sokuyorsun. Dediğin gibi çıkmazsa bir günün ölüyor. Hani daha fazla bir şube Adana'ya diyenler var. Ya işte atıyorum otosentrada bir yer aç. Bunu söyleyenler de var. Kesin hani şu an yapabilecek bir durumda değilim. Hani
Çünkü bütün işimizi, bütün kendi bünyemizde buraya adadık.
bana Karahisar yeter. Yani bana Karahisar yeter.
Buradan dışarı çıkmıyoruz biz.
Ya işte bu sektörde şimdi tabii biz bu yaştan sonra bazı arkadaşlarımız da onlar da şu an biraz çoğaldı alsa dışı Karahisar'da. Onlara da paslaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Onlar da bizim kardeşimiz. Paslaşarak yani şimdi arıyoruz. Mesela siz üst segment Avrupa bir araba aldınız bizde yoksa onlara bir alo çekiyoruz. Yani varsa ellerinde paslaşıyoruz. Küskünlük, kırgınlık, dargınlık yok. Hepsi bizim kardeşimiz. Murçuluyuz yani. <laughs>
Mutluyuz, işimizin de başındayız, araçlarımızın da arkasındayız.
Aynen.
Peki ileriye yönelik olarak hedeflerimizde neler olur acaba?
Valla geliştirmeyi düşünüyoruz. Yani ben mesela daha önce ilçe belediye başkanımıza Saadettin Bey'e de bunu kısmi olarak bir konuştuk, daha konuşamadık. Şimdi diğer önümüzdeki günlerde bir kafamda bir program var Allah izin verirse. Karahisar'da bir otopazarı. Yani mesela şu an biz nasıl buradan Adana ilçesine, il dışına gidiyorsak oradan da Karahisar'a gelsinler ki en azından burada esnaf kardeşlerimiz de sahiplensin. Hani, atıyorum burada bu sektörde Karahisar'da yapan 4-5 kişiyiz. Biz de tezgahtaki arabalarımızı, müşterilerimizi toplar bir alan belirler belediye. Orada araç pazar olmuş oluyor. Yani Karahisar'da pazarımızda yok. İnşallah belediye başkanımıza da söyleyeceğiz. Onun da desteğiyle.
Başkanımız inşallah. <laughs>
<laughs> Onun desteğiyle inşallah böyle bir planımız, projemiz var. Bu şu an kısmi konuştuk ama belediye başkanımızla. Tabii bu seçim süreçleri olunca biraz araya şey girdi. Yani tam bir araya gelemedik. Diğer işte esnaf arkadaşlarla da konuşup başkanın makamında buluşalım diyoruz hep beraber. Hani onun bize gösterdiği bir yerde en azından sosyal medyada bu yayınlanırsa yani millet de der ki Karahisar'da otopazar oluşmuş. Gidip bakalım. Yani bu daha iyi olur.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bizlere ve izleyicilerimize buradan herhangi bir mesaj vermek ister misiniz? Bir aktarım yapmak ister misiniz? Şu anda ekran karşısında sizi izliyorlar.
Tüm Adanalı hemşehrilerimize, Köylü Otogaleri'ye çayımızı içmeye, kahvemizi içmeye, yemeğimizi yemeye, illa her şey ticaret değil. Buraya misafir olarak ağırlamaktan onur ve gurur duyarız.
Çok teşekkürler tekrardan.
Çok, çok ben teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Geldiğiniz için gerçekten biz de çok mutlu olduk ve çok güzel de bilgiler edindik. Tüm Adana halkına, Türkiye'ye ve dünyaya duyurulur. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.